Herkese merhabalar. Hatırlarsanız yatak odası turu videosunda kendime bir kapsül gardırop oluşturmaya çalıştığımdan bahsetmiştim. O günden sonra kendime aldığım yeni birkaç parça oldu. Hali hazırda giydiğim kıyafetler var. O yüzden bu videoda da minimalist bir kapsül gardırop nasıl olur size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bir tavsiye videosu, onu mutlaka alın, bunu mutlaka alın videosu değil. Sadece ben kendime uyarlanış şeklini göstereceğim ki belki sizlerden birine de ilham olur diye. Hazırsanız kıyafetlere geçelim. Şimdi öncelikle üstlerle başlayalım istedim. Bunlar benim Instagram'dan takip edenler hatırlayacaktır. Zaten buradaki videolarda da sürekli giydiğim croplarım. Şöyle ki bu iki tanesini Trendyol Milla'dan almıştım ama gönül rahatlığıyla paylaşabilirim ki defalarca yıkadım, hiçbir şey olmadı. Bir tane beyaz, bir tane böyle tarçın rengini almıştım. Biliyorsunuz ben %100 polyester olan şeyler tercih etmemeye çalışıyorum. Bunların ikisi de yarı yarıya pamuk karışımlı. O yüzden çok memnunum. Ben bunları birazdan göstereceklerimi de öyle. Sporda taytın üzerine giyiyorum. İşte kot pantolonun üzerine, şortun üzerine, eteklerin üzerine, eşofmanların üzerine. Aklınıza gelebilecek burada göstereceğim her şeyi hemen hemen birbiriyle kombinliyorum. O yüzden çok seviyorum bunları. Diğerleri de şöyle Pull&Bear'dan aldığım üstler. Ben bunları geçen seneden beri giyiyorum. Ve çok memnunum. Gerçekten defalarca kez yıkadım ve hiçbir şey olmadı. Böyle toprak tonları ve siyah var elimde. Bunların çok daha güzel renkleri de var. Onları da almak istiyorum. Bu arada şöyle söyleyeyim. Benim kıyafetlerim genellikle böyle siyah, beyaz, krem rengi tonlarında göreceksiniz. İlla ki bir kapsül gardırop böyle olmak zorunda değil ya da minimalist birisi sadece bu renkleri giymek zorunda da diye bir şey yok. Ben genel olarak bu renkleri kendime daha çok yakıştırıyorum ama bu sene için hedefim kendime böyle pembe, turuncu, mavi farklı renklerde de kıyafetler almak istiyorum. Böyle. Diğer bir göstereceğim şey benim kapsül gardırobumun olmazsa olmazı çizgili tişörtler. Bunu da Defacto'dan almıştım. Böyle lastikli gibi bir kumaşı var. Bu da sanırım pamuk karışımlı, %100 pamuk olmasa da. Şöyle hafif açık yakası var. Bunu da genellikle işte şortlarla ve kot pantolonlarla kombinleyebiliyorum. Bence çok güzel ve fena da değil fiyatı. Bu arada bulabildiğim her şeyi linkleyeceğim. Ama dediğim gibi ihtiyacınız yoksa bakmanıza gerek yok. Hiçbir şeyi bunu mutlaka alın demeyeceğim. Kolay kolay demem zaten biliyorsunuz. Yine benim yıllardır üzerinden çıkartmadığım, artık benimle eşleşmiş iki tane beyaz tişörtüm var. Bir tanesi bu. Videolarımdan hatırlarsınız. Bu Mavi'nin Lüks Touch serisinden. Geçen seneden beri giyiyorum ve gerçekten defalarca, onlarca kez yıkamışımdır. Başına bir şey gelmiyor.
Yine bir diğer tişörtüm, bu da sürekli üzerinden çıkmayan V yakalı beyaz tişört. Bu da yine Lüks Touch serisinden mavinin. Kaliteli beyaz tişört bulmak çok kolay olmuyor. Genellikle bir kere yıkayınca bu dikişleri dönüyor ya, ben o olaydan nefret ediyorum. Mavide böyle bir şey yaşamadım. Uygun şekilde yıkar, uygun şekilde bakarsanız hiçbir şey olmuyor. Bu arada ben bu beyazları maksimum 40'ta yıkıyorum. 60'ta falan yıkamadım tişörtlerimi. 60'ta yıkanırsa ne olur bilmiyorum. Zaten uzun süreli kullanım için kıyafetlerinizi 30'dan 40'tan çok yüksek sıcaklıkta yıkamanızı tavsiye etmem. Gelelim pantolonlara. Hatırlarsınız bu pantolonumu geçen sene Mudo'dan almıştım. Geçen seneden beri bunu da defalarca kez giydim ve yıkadım. Böyle bir keten pantolon. Yine croplarla, tişörtlerle, sandaletle, topukluyla, spor ayakkabıyla, her şeyle giydiğim bir pantolon oldu bu benim. Çok da iyi çıktı, çok dayanıklı çıktı. Gerçekten başına hiçbir şey gelmedi. Uygun iç çamaşırıyla iç göstermiyor. Bunun gibi böyle farklı renklerde pantolonlar bulursam kesinlikle alırım. Bu arada bunun da kumaşı tensel. Tensel kumaşı da gene videonun içerisine koyarım. Güzel, kaliteli bir kumaş. O da aklınızda bulunsun. Yine bir diğer pantolonum böyle bir beli lastikli pantolon. Ben bunu da yine geçen sene Defacto'dan almıştım. Böyle beli lastikli, bol, yazlık bir pantolon. Bunu da yine spor ayakkabılarla daha çok giyiyorum. Spor ayakkabıyla ve beyaz o V yaka tişörtümle daha çok giyiyorum. Böyle beyaz çizgili, çok güzel. Genelde işe giderken giyiyorum. Hani kot giymeyi biliyorsunuz çok sevmediğim için öyle günlerde benim için kurtarıcı oluyor diyebilirim. Diğer bir pantolonum siyah bir kumaş pantolon. Bu da Trendyol Milla'nın bir pantolonu. Şimdi burada eğri oturalım, doğru konuşalım. Bu pantolon çok aşırı bir kalite bekleyeceğiniz bir pantolon değil. Fakat ben kendime göre bu tarz bir pantolon bulamadığım için artık herkes bunu alınca bunu aldım. Şimdi birkaç tane kot göstereceğim. Bir tanesi böyle krem rengi bir mamcin. Kalıbı gerçekten çok güzel. Kumaşı da çok güzel. Bunu da yine en az 4 defa falan yıkamışımdır. Başına herhangi bir şey gelmediği için sizinle gönül rahatlığıyla paylaşıyorum. Bu da yine Trendyol Milla'nın bir ürünü. Bunu giyip de yaptığım bir kombin olursa şöyle buraya bırakırım. Yine aynı şekilde spor ayakkabıyla ve sandaletle giyebiliyorum. Çok da seviyorum. Bir diğer pantolonum, bunu YouTube'da da gördünüz, videolarda da giydim. Artık bana bu arada bir tık bol bile gelmeye başladı. Yine Trendyol Milla'nın bu çok meşhur pantolonu. Ben biliyorsunuz Milla ürünlerine bir tık ön yargılıydım. Ama bazı ürünleri gerçekten güzelmiş. Bu da onlardan bir tanesi. Hani herkesin övdüğü kadar varmış diyebileceğim bir pantolon. Bunu da en az 10 kere falan yıkamışımdır. Çok fazla giyiyorum. Bunu hem dışarıda giyiyorum, hem seyahatte, hem işe giderken giyiyorum. Böyle bir tane spor ayakkabım var. Onu da buraya koyarım. Onunla çok güzel oluyor.
Şöyle bir düğmesi var. Bu arada benim pantolonlarım hepsi 34 beden. Bu da 34 beden ama bir tık artık bol gelmeye başladı bana. Belli olmaz. Belki bir gün 32'sine alırım. 32'ye girerim. Neyse, bu da böyleydi. Başka sanırım göstereceğim bir pantolon yok. Eşofmanları gösterelim. Eşofmanları da sizinle daha öncesinde paylaştım diye hatırlıyorum. Şöyle ben yine bunun Mavi'nin Lüks Touch serisinden aldım. Ama inanılmaz güzel bir eşofman. Bunu yaz kış giyiyorum, öyle diyebilirim. Yazın croplarla, tişörtlerle giyiyorum. Zaten bir sürü videomda var. Kışın tişört üzeri kazak şeklinde giyiyorum. Üzerine işte kot mont giyiyorum, yağmurluk giyiyorum. Her şekilde oluyor. Bunu en az 20 kere yıkamışımdır. Başına hiçbir şey gelmedi. Çok güzel ve kaliteli bir kumaşı var. Tülerme, bozulma hiçbir şey olmadı. Bir tane beyaz eşofman almıştım maviden. Bu farklı bir seri. Bu normal eşofman kumaşında. Ama bu da gerçekten çok güzel. Hem duruş olarak çok güzel, hem aynı şeyler bunun için de geçerli. İşte spor ayakkabıyla, kazakla, cropla her şekilde giyebiliyor olmanız. Bu da böyleydi. Başka neler kaldı? Şortlarım kaldı. Şimdi size onları da göstereceğim. Bir tane böyle kot şort aldım. Bunu croplarla, şu üzerimdeki gömlekle, çeşit çeşit kombinlerle giymek istiyorum. İnşallah Eskişehir'e yaz gelirse diyelim. Biliyorsunuz bu sene ketenler çok fazla moda. Ben de kendime şöyle bir takım aldım. Bu keten ve viskon karışımı mıydı, pamuk karışımı mıydı emin değilim. Güzel bir kumaşı var. Şöyle ki bu üzerimde çok güzel duran bir şort ve takım gömleğini aldım. Şimdi ben bunları tabii ki ayrı ayrı da giyeceğim. Mesela bu şortu bu gömlekle, bu uzun bir gömlek. Bu şortu bu gömlekle kombinleyeceğim. İşte bu gömleği mesela kot pantolonlarım ya da kumaş pantolonlarımın üzerine giyeceğim. İkisini takım olarak da giyerim. Hiçbir şekilde zamanı geçmeyecek ve bozulmayacağını düşündüğüm bir şey. Henüz yıkamadım. Ama bozulacağını düşünmüyorum açıkçası yıkandıktan sonra da. Bunları da Stradivarius'tan almıştım. Bir de üzerimdekilerden bahsedeyim aslında. Şöyle açayım. Mikrofonu saklamıştım buraya ama siz onu şimdilik görmeyin. Bu da böyle bir gömlek. Bol. Mesela ben bunu şöyle yapıyorum. İşte spora giderken normal biker tight'ımı, işte crop'umu giyip bunu üstüne giyiyorum. Bu elbisenin üzerine giyiyorum. İşte şortların üzerine kombinledim. Çok güzel durdu. Dediğim gibi Eskişehir'e yaz gelirse inşallah bunu da giyeceğim. Bir de şu elbisemi göstereyim. Şöyle kare yaka bir elbise. Askılı bu.
Böyle trikomsu bir kumaşı var. Geri dönüştürülmüş polyesterden ama çok aşırı terletecek bir kumaşı yok, öyle söyleyeyim. Bu elbiseyi ben hem günlük hem düğünde hem akşam dışarı çıkarken giyebilmek için aldım. Ve gerçekten <laughs> aldığımdan beri de hakkını veriyorum, öyle söyleyeyim. Instagram'a da bir video atmıştım. Tam duruşunu merak ederseniz oradan da bakabilirsiniz. Elbiselerden bahsetmişken bir tane daha elbisem var, onu göstereyim. Bu yine çok güzel bir kumaştan, böyle viskonumsu, ketenimsi bir kumaştan bir gömlek elbise, asla terletmiyor. Geçen gün bunu giyip işe gittim. Spor ayakkabıyla olur, sandaletle, topukluyla, her şeyle olabilecek bir şey. Bu hafif böyle bol dökümlü bir elbise. Bayağı sonlara doğru yaklaştık bu arada. Neler kaldı? Çanta, ayakkabı ve montlar kaldı. Şimdi iki tane mont var, hızlıca onları göstereyim. Bir tanesi bu kot mont, aslında kot ceket diyelim. Ben bunu çok uzun zaman önce Mango'dan almıştım. Ve sürekli giyiyorum. Elbisenin üstüne, şortun üstüne, işte eşofmanın üstüne, her şeyin üstüne oluyor. Bir tane de şöyle bir Zara'dan aldığım bir deri ceketim var. Bu da yine kısa bir ceket ama bana tam oluyor. Yani normal insanlara crop gibi olan bana bayağı tam oluyor. Şimdi yazlık diyorsun, mont gösteriyorsun. Ne alaka demeyin arkadaşlar. Burası Eskişehir ve burada maalesef yaz kış akşamları soğuk oluyor. Evet, gelelim çantalara. Bu gerçekten çok güzel bir bel çantası. Bunu ben sürekli kullanıyorum. Zaten sürekli de görüyorsunuz. Hani günlük olarak sürekli kullandığım çanta bu. Bir tane daha çantam var. Onu göstereyim. Bu bir tık daha böyle şık ve hem de spor bir çanta. Şimdi bir de ayakkabıları gösterelim. En çok kullandığım 3 tane ayakkabım var. Zaten Instagram'da da sürekli görüyorsunuz. Bir tanesi bu spor ayakkabılar. Bunları ben H&M'den almıştım. İyi ki almışım diyorum. Şöyle ki benim ayaklarım 35 numara. O yüzden her zaman her yerde ayakkabı bulmam çok mümkün olmuyor. Böyle kalın tabanlı olduğu için boyumu da bir tık daha yükseltmiş oluyor. Hem de şu görmüş olduğunuz bütün kombinlerimle hemen hemen uyum sağlıyor. Bunu da sürekli giyiyorum, öyle söyleyeyim. Diğer bir ayakkabım da böyle. Bunları yine bir indirim döneminde almıştım. Adidas'ın Advantage mıydı neydi adını tam hatırlamıyorum. Bu beyaz ayakkabıları. Bu da elbiselerle de, kotlarla da, şortlarla da oluyor. Hani ben genellikle bunu ve diğerini dönüşümlü olarak kullanıyorum işe giderken. Ve göstereceğim son ayakkabı da geçen sene Stradivarius'tan almış olduğum bu topuklu sandaletler. Yine 35 numara arıyorsanız Stradivarius'ta, Pull&Bear'de bulabilirsiniz. Hani çok çocuksu şeyler oluyor 35 numarada genelde.
Normal <laughs> insanların giydiği gibi şeyler ararsanız orada bunlar var. Ben böyle nude rengini tercih etmiştim. Yine her türlü pantolonumla, elbisemle uyum sağlıyor. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Benim kapsül gardırobum böyleydi. Gerçekten de zamanımın %80'ini bu görmüş olduğunuz kıyafetleri giyerek geçiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.